Merhaba arkadaşlar. Bugün F ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün paket açılımı yapıyorum. Başlayalım ilk paketimizden. yetmiş üstü. Bakalım ne çıkacak. Oo, yetmiş beş çıktı. Arkadaşlar burada bir paket var. Bunu açtıktan sonra Toti'de paketleri açacağız. Giriyorum arkadaşlar ödüllere. Seçkin oyuncu seksen üstü. Yani seksen beş üstü çıksa güzel olur. Yok. Parades geldi ya. Kötü geldi, yüz yirmi bin. Şimdi Toti'de paketlerimiz var. İnşallah oyuncu çıkar. İki tane açacağım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Oyuncu çıksa. Bakalım. Bastım. Ve yine para çıktı. Arkadaşlar oran da çok düşük ya. sekiz nokta dokuz. Yani Totti aday oyuncusundan çıkma ihtimali sekiz nokta dokuz bakalım. Yine para çıktı. Hep para çıkıyor ya. Burada kaç tane var? dokuz yüz otuz beş. Az kalmış. Bundan da alacağım. Arkadaşlar bunu da alsam kaç oluyor? yüz yirmi beş oluyor. Yani defans ve orta sahada açılsa alsam oradan da. Hani yedeklerim buradan. Arkadaşlar ben burada oyuncu alacağım. Ama bu bölgeden almayacağım. Bu bölgeden alacağım. Oyuncular daha düşecek. Bekliyorum düşükleri bunların. Düşüklerini alacağım. Oyarzabal olmuş. Çok düşmüş Oyarzabal. Yani alabilirim. Yani o bölgeye gelince Oyarzabal'ı alıp takas edebilirim. Çünkü yüz seksen yedilik Oyarzabal ve piyasa değeri çok düşük. Yani üç milyon, üç buçuk milyondu. Bakalım. Mbappe on dokuz milyon. Oyarzabal. Oyarzabal, Oyarzabal burada bir milyon üç yüz. Tadic bir milyon seksen olmuş. Yani çok düşmüş. Güzel, daha düşmeye devam ediyorlar. Bakalım Martinez iki milyon olmuş. Bana forvet lazım. Martinez'i alabilirim. Benim forvetim yani Martinez, Immobile. Bu ikisinden biri olabilir.
Yani ben buradan göstereyim size, forvetim Nunez iyi değil, santraforumu değiştireceğim. Sağ kanat Sancho'yu almıştık. Orta sahaya da iyi bir oyuncu alacağım. Bekliyorum Totti'nin şey için. Yani kadro böyle. Arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya yirmi beş like gelirse bu videonun devamı gelecek. Görüşürüz, bay bay.